Salomon and Young'a hoş geldiniz. Burada yenilik, etkiyle buluşuyor. Misyonumuz basit ama güçlü. Bir sonraki nesil girişimcileri, topluma kalıcı bir etki yaratmaları için güçlendirmek. Sosyal sorumluluk sahibi startup'lara finansman ve kaynak sağlayarak vizyoner fikirlerin hayata geçmesine yardımcı oluyoruz. Salomon and Young'da topluluğun ve rehberliğin gücüne inanıyoruz. Bu yüzden sadece finansal destek sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda startup'ların başarılı olması için gereken rehberlik ve ağı da sunuyoruz. Benzersiz yaklaşımımız, kişiselleştirilmiş rehberliği sektör uzmanlarına ve başarılı girişimcilere erişim ile birleştiriyor. İşte nasıl çalışıyoruz: gelecek vaat eden startup'ları seçiyor, tohum yatırımı sağlıyor ve büyümelerinin her aşamasında sürekli destek sunuyoruz. Portföyümüz, teknolojiden sürdürülebilirliğe kadar çeşitli alanlarda gerçek bir fark yaratan yenilikçi şirketleri içeriyor. Salomon and Young'ı diğerlerinden ayıran nedir? Sosyal sorumluluğa olan bağlılığımız ve küresel sorunlara yönelik yenilikçi çözümler geliştirmeye olan adanmışlığımız. Daha iyi bir geleceği şekillendirmek için bize katılın. Daha fazla bilgi edinmek ve değişimin bir parçası olmak için salomon and young nokta com'u ziyaret edin. Salomon and Young, yenilikçileri güçlendiriyor, dünyayı etkiliyor.